Hepinize merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir para kazanma videosu ile karşınızdayız, karşınızdayım arkadaşlar. Sistem bugün çıktı arkadaşlar. Makmoney Shop sitesi arkadaşlar. Sistem bugün çıktı arkadaşlar. İlk üye olduğunuz zaman arkadaşlar sizlere seksen T L veriyor üye olduğunuz zaman. Benim bakiyem şu an seksen beş. Niye seksen beş? Buradan günlük oturum açarak oturum açmaya başla tuşuna basarak buradan da ben beş T L aldığım için seksen beş T L bakiyem var şu anda. Günlük bunları da alabilirsiniz arkadaşlar. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün diye her gün beş T L buradan alabilirsiniz. Buradan da yatırım yapıp buradan da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi, tavsiyesi değildir, bilginiz olsun. Buradan üç yüz altmış T L'lik fiyat olan pakette günlük elli T L kazanç veriyor. Saatlik iki nokta sıfır sekiz kuruş veriyor. Sözleşme süresi üç yüz altmış gün. Toplam gelir on sekiz bin. Bu şekilde arkadaşlar. Yatırım yapıp buradan da kazanabilirsiniz. Paylaşılan Güç Bankası'nın dokuz yüz T L bunun fiyatı da. Günlük kazanç yüz yirmi sekiz T L. İkinci paket iki bin sekiz yüz, altı bin, bu şekilde paketler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada arkadaşlar Telegram, WhatsApp, canlı destek hatları mevcut. Bunlardan ulaşabilirsiniz. İstediğiniz soruları buradan sorabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar davet arkadaşlarınızı davet ederek buradan da para kazanabilirsiniz. Bağlantılı, bağlantıyı kopyala deyince buradan kopyalanıyor zaten. Buradan arkadaşlarınıza gönderip sizlere buradan da para kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Minimum yatırım miktarı yüz elli T L arkadaşlar, bilginiz olsun. Minimum çekim tutarı da yüz elli T L, bilginiz olsun. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne tür içerik videolarını istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.